Merhaba, ben Nazlı Çallı. Başka Bir Yol Podcast serime hoş geldiniz. Bazen istemediğimiz bir hayatı sadece alışkanlıktan yaşar ve başka bir yol yokmuş gibi hissederiz. Yapanlar nasıl yapıyor diye hayretle izler, hikayelerini iç çekerek dinler, yola devam ederiz. Ama hangi yola? Bu seride hem kendi kariyer yolculuğumu sizinle paylaşacağım, hem de cesaretle kendi yolunu çizen ilham verici isimleri ağırlayacağım. Eğer siz de bu yolculukta bana eşlik etmek isterseniz podcast'imi takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız Başka Bir Yol başlıyor. Herkese merhaba. Başka Bir Yol Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim, daha iyiyim. Biliyorsunuz 2 ay önce Londra'ya taşındık. Tam 2 ay oldu, 2 ay 1 gün oldu hatta. Ve çok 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 zorlu bir süreçten geçtik. Açıkçası bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Yani önden böyle gelmeden önce arkadaşlarımızla konuşuyorduk. İşte çok zor oluyor, ne zaman desteğe ihtiyacın olursa ara falan. Ya ne kadar zor olabilir ki, işte gideceğiz, eşyaları yerleştireceğiz. İşte zaten çevremiz var, çok arkadaşımız var. Çok da zor olmaz demiştim. Evet demiştim. Bayağı böyle çatır çatır suratıma vuran gerçeklerle karşılaşıyorum her gün. Bambaşka bir ülke, bambaşka bir düzen, bambaşka bir hayat şekli, buna uyumlanmaya çalışmak ve bir çocukla beraber uyumlanmaya çalışmak gerçekten çok zorlu. Bir de böyle tam bu uyumlanma çabasının arasında yeni misafirlerimiz gitti. Yaklaşık 3 gün boyunca benim Norveçli ailem buradaydı. Şimdi bir Türk kızı Londra'da Norveçli ailem ne demek diye soranlar olabilir. Aslında bu bölüm birazcık hem bunun üzerine konuşacağım hem de böyle hayatta benim karşıma çıkan işaretlere karşı benim aldığım aksiyonlardan bahsedeceğim. Hani bunlar beni nerelere götürdü diye. Hani böyle bazı anlar var ve bir mucizevi bir şekilde hayat size bir şey veriyor, çözüm veriyor ya da bir mesaj veriyor diyeyim. O mesajı ne kadar alıyoruz, ne kadar onun üzerine gidiyoruz ve aksiyon alıyoruz ve bu aksiyonlar bizi nerelere nerelere götürebilir, bunların sonuçları neler olabilir? Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Çünkü bence çok enteresan bir hikaye benim Norveç hikayem. Şöyle ki ben tam 19 sene önce lise sondayken tam şöyle bir dönemden geçiyorum. İşte aile içinde bazı sıkıntılarımız var. İşte tam böyle o ergenlikten çıkmanın da getirdiği kafa karışıklığı. Hani o dönemde böyle şey ya, 18 yaşındayken dünya sizin etrafınızda dönüyor ve aldığınız en ufak kararın çok büyük sonuçları olacağına inanıyorsunuz falan. <laughs> Hani daha gelecekten haberiniz yok. Tam o dönemdeyken Şöyle bir cümle kuruyordum kendime. Ya keşke buralardan gitsem. Keşke bir şey olsa da gitsem ve tek başıma gitsem diye böyle tekrarlıyordum kendi kendime. Ama ortada bir şey yok. Hani böyle bir plan yok, bir şey araştırmıyorum falan. Neyse bir gün okul servisinden eve dönüyorum. Lisedeyken de çok dışa dönük bir tip değildim açıkçası. Hani servisime biniyorum, sınıfa gidiyorum. Kendi sınıfımdaki arkadaşlarımla daha çok böyle akademik odaklıydım hep ben. Ve arkamdaki bir kızın şöyle bir konuşmasına şahit oluyorum. İşte yeni bir programa girdim ve bir sene boyunca Amerika'da yaşayacağım. AFS diye bir program. İşte yurt dışına çıkıyorsun, orada bir aileyle kalıyorsun. Bir kültürel değişim programı diye böyle detaylardan bahsediyor. Allah Allah bu ne dedim. Hani kızla da hala daha hiçbir muhabbetim yok bu arada. Bir AFS kelimesi kulağıma çalındı. Ve diyorum ya tam da böyle hayatımda bir değişiklik istediğim, kaçmak gitmek istediğim, hayatımı değiştirmek istediğim bir dönem. Yani bir şeylerden kaçmaya çalışıyordum. Sonra gittim AFS programını araştırdım ve süreç aktı gitti. İşte mülakatları geçtim, sınavı geçtim falan. Sonra tercihler yaptık. Bu arada tercih kısmında da işte 4 tane ülke seçiyorsunuz. Ben sıralamayı hiç unutmuyorum. Birinci de Amerika, ikinci de Avustralya, üçüncü de İtalya ve dördüncüye de bir ülke yazmam lazım. Yani 4 tercihle giriyorsunuz. İşte ne yazsak ne yazsak falan böyle listeye bakıyorum oradaki ülke isimlerine. Norveç. Okey. <laughs> Hiç unutmuyorum hatta Ekşi Sözlüğe girip Norveç yazmıştım. İşte doğası güzel, okey. İşte insanlar medeni <laughs> falan. İyi, güzel bir ülkeye benziyor. Hadi 4'e de Norveç yazayım dedim. Yani tam olarak bu bilinçte bir karar verme aşamasıydı. Neyse aradan ne kadar zaman geçti hatırlamıyorum. Belki bir ay falan geçti. Annem aradı beni böyle hafif korku dolu bir sesle. Kızım Norveç olmuş, haber geldi. Ne? Norveç mi? Yani ben o zaman Norveç'in Norveççe diye bir dil konuştuğunu dahi bilmiyorum. Yani öyle bir bilinçsizlikle yazmışım. Neyse ben Norveç'e gittim. 18 yaşındaydım. 2007-2008 yılları arasında Norveç'te yaşadım. Bodø isimli hatta bir futbol takımı var. Bodø Glimt diye. Onun çıktığı futbol takımı. Bodø diye bir şehirde 50 bin kişinin yaşadığı bir kasaba diyebileceğim bir yerde bir sene boyunca yaşadım. Ve ben buradaki tek değişim öğrencisiydim. Yani bu konu hakkında size saatlerce bu deneyimimi anlatabilirim. Yani başımdan geçenler, bana kattıkları inanılmaz inanılmaz güzel bir deneyimdi. Ve gerçekten de kendi çocuğum için de en büyük dileklerimden bir tanesi böyle bir deneyimi yaşaması olur. Ailem de yani şimdi dönüp baktığım zaman iyi izin vermişler diyorum. Çünkü o zaman şu anki gibi yok FaceTime'la birbirimizi arayalım, işte hemen sürekli online bağlantı yapalım, kamerayla görüşelim falan yok. İşte Skype'la arada konuşuyoruz.
Sonra evdeki telefonun ayda sadece 30 dakika yurt dışını arama hakkı vardı ve ailemle sadece 30 dakika konuşabiliyordum. Sonra bilenler vardır, MSN diye bir şey vardı <laughs> şimdi artık kullanmadığımız. MSN'im vardı ve oraya gittiğim zaman herkesin böyle program yetkililerinin de tavsiyesi şu olmuştu. Türk MSN'inizi silin ve kendinize yeni bir tane açın. Çünkü oraya adapte olmak zorundasınız. Yani burada geçireceğin tam bir sene var ve sen o bir seneyi sürekli Türkiye'deki ailen ve arkadaşlarınla konuşursan adapte olamazsın. Bu arada program dahilinde ailenin gelip seni ziyaret etmesi yasaktı. Herhangi bir işte sağlık ya da acil bir durum olmadıkça senin de ülkeye geri dönmen yasaktı. Yani bir sene oradasın. Yani seve seve alışacaksın o ülkeye. Yani bu da <laughs> annelik gibi hani hem aşırı zor hem de çok çok güzel bir deneyimdi. Ve 19 yaşındayım daha. Orada var olmaya çalışıyorum. İlk gittiğim zaman işte aile bana dedi ki seninle sadece 3 gün İngilizce konuşacağız. Sonra Norveççe konuşacağız. Çünkü Norveççe konuşmayı öğrenmen gerekiyor. Çünkü orada okula gidiyorsun ve okuldaki bütün dersler Norveççe. Yani Norveççe tarih dersine dahi giriyorum. Ve ilk 3 ay inanılmaz zordu zaten. Hani dili anlamıyorum, yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Kendimi acayip bir yemeğe vermişim. <laughs> Yani oraya 49 kilo gidip 65 kilo döndüm, öyle diyeyim size. Yani çok ciddi bir psikolojik bunalım da geçirdim aslında bu süre zarfında. Ama bir yandan da beni o kadar büyüttü, bana o kadar çok şey kattı ki. Zaten orada mecburen dili öğrenmek zorunda kaldım. Çünkü kimse benimle İngilizce konuşmuyordu okulda. Şimdi hayal edin, yani Türkiye'de de bir okula yeni İngilizce konuşan sadece bir öğrenci geldiği zaman bir çekiniyoruz ya. Hani kimse İngilizcesinden emin olmuyor. Hele ki o yaş böyle çok tehlikeli, herkes tarafından sanki yargılanacağınızı hissettiğiniz bir yaş. Ve kimse benimle doğru düzgün İngilizce konuşmuyor. Ben sürekli dili öğrenmeye çalışıyorum. Masada her şeyi geç anlıyorum. Zaten bir şey anlamadığım için kendimi de yemeğe vermiştim. Sürekli yemek yiyordum çılgınlarca. Sonra 3 ayın sonunda konuşmaya başladım dili. Hatta dönmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim Norveççem İngilizcemden daha iyiydi. Yani kendimi çok net, iyi bir şekilde ifade edebiliyordum. Ve insanların bana şöyle sorular sorduğu oluyordu. Sen Norveç'in neresindensin <laughs> gibi böyle. Hani bir aksanın var ama bir yandan da çok iyi konuşuyorsun ve çok spesifik kelimeleri biliyorsun. Yani şöyle bir aksanım var. Hani yabancı birinin Karadeniz'e gidip, Türkiye'de Karadeniz bölgesine gidip böyle Karadeniz aksanıyla konuştuğunu düşünün. Bodø'nun da yani böyle kuzey tarafında kendine özgü bir aksanı var ve çok daha farklı telaffuz ediyorsunuz pek çok kelimeleri. O yüzden insanlara çok garip geliyordu. Orada garsonluk yaptım. Haftada 10 saat çalışma hakkım vardı. İlk defa kendi paramı kazandım.
Ve oradaki tek değişim öğrencisi o sene ben olduğum için ben gitmeden önce de acaba nasıl bir Türk kızı gelecek diye böyle insanlar hakkımda konuşmuş hatta. Yani o yüzden böyle şeydim, hafif bir selebritiydim. Bir de bunun üstüne üstlük beni oradaki bir yerel gazete aradı ve fotoğraflarımı çekip kapak sayfasına bastı. Ve şöyle anlar yaşandı. Hani yerde gazeteler var sayısızca ve o gazetelerin üstünde benim resimlerim var. Hani her yerde tanınıyorum. İşte garsonluk yaptığım yerde insanlar geliyor ve işte "Aa, sen o Türk kızı mısın?" diye böyle benimle konuşmaya çalışıyorlar falan. Yani gerçekten hani ünlü olmak nedir? Herkes bir gün ünlülüğü tadacaktır diye bir laf var ya, ben onu orada tattım işte. Ve orada inanılmaz tatlı bir aileyle yaşadım. Çok özel bir bağ oldu aramızda. Yani şöyle ki ben onlara Norveçli annem ve Norveçli babam diyorum. O kadar yakın bir bağ vardı aramızda. Bana çok iyi baktılar, bana çok şey öğrettiler. Yani oradaki babamdan öğrendim ben mesela araba kullanmayı ilk. Oradaki annemle yine çok özel, çok güzel paylaşımlarımız oldu ve resmen ağlayarak ayrıldık biz birbirimizden bir senenin sonunda. Sonra da işte bir sene sonra ben tekrar onları ziyarete gittim. Onlar tekrar İstanbul'a beni ziyarete geldiler. Sonra tekrar eşim Arda'yla tanıştıktan sonra onunla beraber gittik, ziyaret ettik. Şimdi onlar da Londra'ya bizi ziyarete geldiler tekrardan. Ve çok özel bir şeydi. Yani tam 19 sene önce aldığım bir kararın tüm bunlara evrilmiş olması, tüm bunlara dönüşmüş olması gerçekten gözlerimi doldurdu. Ve iyi ki dedim, yani iyi ki o serviste o arkamda oturan kızı duymuşum ve hayatımda iyi ki öyle zorlu bir dönemden geçiyormuşum da böyle bir aksiyon alıp yepyeni, çok bambaşka bir deneyime fırsat yaratabilmişim dedim aslında. Bu gerçekten de çok ama çok özel bir deneyim benim için. Bir sonraki anlatacağım hikaye de aslında bu podcast'in birinci bölümünde biraz bahsetmiştim ama sonrasında nelere sebep olduğuna dair çok fazla detaya girmemiştim. Şimdi tam benim böyle işten ayrılsam mı, ayrılmasam mı, ne yapsam, yapabilir miyim, biz bunu karşılayabilir miyiz gibi böyle düşüncelerin döndüğü bir anda ama bir yandan da şey arıyorum. Birisi bana ya hadi yap desin, ya bırak hadi yani daha fazla düşünme artık desin ama kimse öyle bir şey demiyor. Yani o karar senin içinde bitiyor ya. Ben de böyle resmen ellerimi açtım, işaret bekliyorum çevreden. Ve bir yürüyüş sırasında Nilay Örnek'in Nasıl Olunur podcast'ine Ahu Serter diye birisi konuk olmuştu. Ve açıklama kısmında şu yazıyor: seri girişimci, melek yatırımcı ve 3 çocuk annesi.
Ben de böyle direkt ah kimmiş bu diye tıkladım ve bölümü dinlemeye başladım. Bu arada hem kariyer hem de çocuk yapmış kadınlar beni çok etkiliyor. Burada bir şey var. Yani bu konu hakkında da ileride anlatacağım şeyler var. Kafamda bazı dönenler var. Neyse, bunu buraya park ediyorum. Konuya devam ediyorum. Ve podcast'i dinledim. Podcast'in sonunda şöyle bir cümle kuruyordu Ahu Serter. O trenden atlamak için hiç de geç değil. Ve ah dedim ya tamam. Yani tamam, bu benim beklediğim işareti ve işte o konuşmadan o kadar etkilendim ki işte o Kayseriliymiş, ben <laughs> Sivaslıyım. O da AFS ile Amerika'ya gitmiş, ben de AFS ile Norveç'e gitmişim. O işte lise aşkıyla evlenmiş, ben üniversite aşkımla evlendim. Böyle hani arada benzerlikler buldukça aa ben de o olabilirim, onun yerinde ben de olabilirim hissi birazcık daha kuvvetli geldi ve ondan cesaret aldım açıkçası. Ve sonra eşime o yürüyüş sonunda çok net hatırlıyorum. Dedim ki ben bırakıyorum. Okey miyiz? Ben net kararımı verdim. Artık devam edemeyeceğim dedim. Sonrasında da zaten biliyorsunuz o işten ayrılma süreçleri başladı. Neyse, aradan böyle birkaç gün geçti. Ben bu podcast'ten çok etkilendim. Bu hikayeden çok etkilendim ve bir teşekkür mesajı yazmak istedim Ahu Serter'e. LinkedIn'de tam böyle bu arada Covid'in de en cafcaflı zamanları, evdeyiz full sürekli. Ve Ahu Serter'e bir mesaj yazdım. Bahsettim aramızdaki benzerliklerden ve benim de tam olarak bir yol ayrımında olduğumdan ve onun podcast'teki mesajının benim üzerimde ne kadar büyük bir etki bıraktığını anlattım. Ve Ahu Serter bana cevap verdi. Gerçekten de benzerlikler çok enteresanmış. Dilersen online bir kahve içelim mi dedi. Bu arada ben hiç böyle Amazon işinden vesaire bahsetmemişim. Ben sadece kurumsal işimi bırakmaya karar verdiğimden bahsediyorum bu mesajda. Sonra hemen birkaç gün içerisinde dediğim gibi Covid olduğundan online bir kahve date yaptık. Ve bu online kahve date'inde ben kendime anlattım. Sonra birazcık o taraftan yorum bekliyorum. Hani daha hiç böyle Amazon işlerinden hala bahsetmemişim. Ve bana dedi ki, Nazlı dedi, ben senin yerinde olsam dedi, Amazon işlerine birazcık bakardım dedi. Şu an inanılmaz büyüyen bir trend var o tarafta ve bu işi çok iyi bilen insan sayısı çok az. Ben de son dönemde Amazon işlerine bakıyorum ve benim bu işlerden keşke birazcık anlasam diye kendi içimde geçiriyordum dedi. Ve ben böyle şok oldum. Düşünsenize, benim kafamda her şeyi bırakıp Amazon'da bir iş kurma fikri var ve karşı tarafa bunu anlatmadan daha karşı taraf bana Amazon işinden bahsediyor. Ve sonrasında dedim, yani büyük bir şaşkınlıkla ben de tam olarak bunu düşünüyordum aslında. Sonra orada attığım adımları, neler geçtiğini kafamdan, nasıl planlar yaptığımı anlattım.
Sonra dedi ki ben seni sonuna kadar desteklerim. Bu arada kendisi bir yatırımcı ve çok geniş bir network'ü var. Dedi ki seni Arya Challenge Club'a alalım. Arya Challenge Club'da hani Arya Club diye böyle biraz araştırırsanız yatırımcı ve girişimci kadınların bulunduğu çok özel bir topluluk. Hani herkesin de giremediği ama böyle bazı seçim kriterleriyle sisteme dahil olabildiğiniz bir topluluk diyeyim. Ve beni Arya Challenge Club'a aldı Ahu. Sonrasında ben bu network'e girdikten sonra o kadar harika kadınlarla çalıştım ki, bu arada hepsi çok deneyimli. İşte yatırımlarını yapmış ya da girişimlerini yapmış, büyütmüş, belli bir seviyeye getirmiş insanlardı. Ben tam olarak böyle işte kurumsaldan ayrılmış, çiçeği burnunda, işte kendi girişimini kurmaya çalışan biriyim onların yanında. Böyle arada hani benim ne işim var burada dediğim anlar oluyordu. Ama o kadınlar beni öylesine sahiplendi, bana öylesine yardımcı olmaya çalıştılar ki ben böyle şeydim, benim şuna ihtiyacım var, ne yapabilirim diyordum. Hepsi bir anda bana isimler veriyor, şununla görüş, şunu şöyle yapabilirsin, bunu böyle yapabilirsin diye fikirler veriyor. Ve benim bu Amazon işi yolculuğumda bana o kadar büyük destekleri oldu ki, yani şöyle diyeyim, mesela ben bileklikleri yaptırabileceğim kişiyi bu kadınlar aracılığıyla buldum. Ya da işte reklam filmimi bu kadınlar aracılığıyla çektim. Mesela işte bir çekim yapacağız ve bu çekim yaklaşık 10 saat sürecek bir çekim. Ve bir mekana ihtiyacınız var. Ve o an o yeni bir girişim halindeyken 10 saat boyunca bir mekanı kiralamanın fiyatını tahmin edebiliyorsunuz. Yani onun için bir girişimci için ne kadar zor olabileceğinden. İşte orada sevgili Münteha Adalı, Kalamış 39 diye bir mekanı var. Orada bana çok destek olmuştu. Onun mekanında o çekimleri yapmıştık. Ve böyle inanamamıştım. Yani o parkta yürüyüş yaptığım ana gittim ve o attığım adım beni nerelere nerelere götürdü. Ne büyük destekler aldım. Yani işin gerçekten çok iyi noktaya gelmesinin en büyük destekçilerinden bir tanesi diyebilirim bu ekip için. Ve son hikayeye geçiyorum. Çok da uzatmadan. Ben Amazon işimi kurdum. İşte bir yandan zaten onun hikayesini artık eski bölümleri dinliyorsanız biliyorsunuz bayağı bir hikayesini. Ve şöyle bir girişimde daha bulunmaya karar verdim bir noktada. Shopify üzerinde işte web sitesi açacaktım. Shopify bir tane web site altyapı sağlayıcı platform diyeyim.
Ve Shopify üzerinden bileklikleri satacaktım. Shopify için de yepyeni bir seri çıkarmaya karar verdim. Hani Amazon'da gidecek bileklikler ayrı ama online, daha web sitede işte Meta yatırımlarıyla beraber, işte Instagram, Facebook Ads yatırımlarıyla beraber reklam yönlendirmesi yapıp daha böyle markayı büyütmek istediğim bir projem vardı. Ve bu proje içinde ben yepyeni tasarımlar çalıştım. Daha böyle taşları mücevher gibi kullandığımız tasarımlardı. Ve işte bunlar için yeni bileklikler üretildi, resimler çekildi, siteye kondu. Şimdi ben Amerika'da satış yapmaya çalıştığım için o dönem ve şirketim de Türk şirketi olduğu için ödeme altyapısıyla ilgili bazı problemler yaşadık. Şimdi onların detayına girmeyeyim. Ama bir noktada daha büyük bir yatırım yapmam gerekiyordu bu işe. Dedim ki ben bu yatırım yapmak istemiyorum. Zaten Amazon işinin de başına bunlar geldi. Ben birazcık bu işlerden çekilmek istiyorum. Yani o tam tamam mı devam mı dediğim noktada hani buraya böyle bayağı bir yatırım yaptım bu arada. Ama böyle mantıklı bir karar verip hayır daha fazla devam etmemeliyiz bence burada dediğim bir şekilde geri çekildim. Ve elimde inanılmaz taş kaldı ve bunlar çok değerli taşlar arkadaşlar. Yani böyle görünüşte şey dersiniz, bir poşet taş dersiniz. Ama pahada gerçekten ama gerçekten çok yüksek değeri olan taşlardı. Ve böyle şey dedim ya ben bu taşları ne yapacağım? Hani bunlar böyle kaldı elimde. Tam yine böyle işte soru soruyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Ve bu soruyu sormadan önce de böyle bir 3 ay öncesinde Bade Çayır, eğer bölümü dinlemediyseniz ikinci bölüm olması lazım. Bade Çayır'ın seramik sanatçısı olma hikayesi. Orada Bade'nin kurduğu bir Sun Girl Club diye bir oluşum var. Bu aslında kadınların bir araya gelip kendi çocukluklarına dönüp yaratıcılık süreçlerini besleyen, ona katkıda bulunan ve bu seanslar sonunda da yeni yaratımlar ortaya çıkardıkları bir proje diyeyim. Bu arada kesinlikle girip sayfasına bakmanızı, araştırmanızı da tavsiye ederim. O dönem Bade bu projeyi sadece Substack yazısı üzerinden paylaşıyordu. İşte o ay Sun Girl Club'da neler yapmışlar. Ben de işte takip ediyorum, okuyorum ama nasıl girilir buraya bilmiyorum. Daha Bade henüz onu dışarıya açmamıştı. Sadece kendi arkadaş çevresine yapıyordu.
İşte nasıl yapılır, nasıl edilir, ben bunlarla nasıl tanışabilirim? Hani böyle şey uzaktan izliyorum. Benim bu kızla tanışmam lazım bir şekilde diyorum. Ama hani görüyorum yani kendi arkadaş çevresine yapıyor. Nasıl girebilirim o ortama? Sonra tam böyle bir an var. Onu da çok net hatırlıyorum. Böyle poşete bakıyorum. Ben bu poşetle ne yapacağım? Bu bir poşet dolusu değerli taşla ne yapacağım diye düşünürken aklıma Bade geldi. Aa dedim, biz beraber bir Sun Girl Club yapabiliriz. Hani eğer ben onun arkadaş çevresine katılamıyorsam ortak bir proje yapabilirim ve onunla arkadaş olabilirim <laughs> diye düşündüm. Ve Bade'ye mesaj attım. Dedim bu mesajım sana çok garip gelebilir ama benim elimde bir sürü doğal taş var. Ve ben seninle birlikte bir workshop yapmak istiyorum. Herhangi bir para talebim de yok bunun için. Hani bu taşları ne yapacağımı bilmiyorum ve böyle bir etkinlik düzenlemekten çok mutlu olurum dedim. Sonra Bade de çok şaşkın bir şekilde bana geri dönüş yaptı. Çünkü o da yakın zamanda bir seans alıyor ve o seansta Bade'ye deniyor ki doğal taşlarla ilgilenmek senin için iyi olabilir gibi bir yönlendirme yapılıyor. Bade de diyor ki ben doğal taşı nereden bulacağım, nereden alınır, kim satar bunları, nasıl ilgilenebilirim, hani daha önce hiç girmediği bir alan. Ve onun üstüne ben böyle bir mesaj atıyorum. O da bana bu hikayeyi anlattı kısaca. Sonra dedik buluşalım. Buluştuk. Ve böyle 2 saat boyunca sanki birbirimizi yıllardır tanıyormuşçasına çok keyifli bir vakit geçirdik. Sonrasında birlikte workshoplar yapmaya başladık. Sonra bunu biletli workshoplara çevirdik. Ve o workshoplarda harika ötesi kadınlarla tanıştım. Onlara da bu hikayeyi orada anlattım. Hala daha konuşuyoruz. Sonra Bade'nin bana ayarladığı pek çok konuk oldu. Hani şu anda ben bu podcast'i yaparken bu konukların hepsini tanımıyorum. Ve herkes de böyle size mesaj atınca anında geri dönüp okey hadi yapalım demiyor. Arka planda bayağı bir uğraş da dönüyor açıkçası. Bade sayesinde o kadar çok konuğu bu podcast'te dahil etme fırsatım oldu ki gerçekten de böyle o poşete baktığım an acaba ben bununla ne yaparım diye düşünüp bu Sun Girl Club etkinliğiyle birleştirip o mesajı ya atayım ne olur ki diye aksiyon aldığım an işte tüm bunlara sebep oldu. Ben bunları neden anlattım? Şimdi adım atmadan önce bazen çok ama çok düşünüyoruz. Evet, düşünmemiz gereken şeyler de var. Tabii ki de biz düşünen bir varlığız ve düşünerek hareket etmemiz gerekiyor. Ama gerçekten o an içinizden geliyorsa atın o mesajı. Alın o aksiyonu ve gerisi akması gerekiyorsa geliyor zaten.
Bazı yollar var, ne kadar zorlasanız da gidemiyorsunuz. Ama bazı yollar var ki siz çaba sarf etmeden sizi içine alıyor ve yepyeni ihtimallere açılan kapılara yönlendiriyor. Bu arada o korku hissini de hiçe saymamak lazım. Ben şu anda bu bölümü bir yandan da kendime bir hatırlatma yapmak için çekiyorum. Bilinmezlik içindeyken bir korku oluyor üzerimizde ve bu korkuyu da hissetmemiz çok normal. Yani korktuğumuz için kendimizi suçlamamalıyız ve bu korkuya karşı gelip bir şeyler yaptıkça, bir adım attıkça yepyeni ihtimallere fırsat veriyoruz. Hayat karşımıza hep ama hep bir işaret çıkarıyor. O işaretlere güvenip gerçekten de içinden geliyorsa o adımı bir at bakalım. Korkmadan neler oluyor? Seviyorsan git konuş bence <laughs> gibi oldu. Kafanda yaşanmamış senaryolar üretip kendi kendine karar vermeden o adımı attığın zaman kendini tüm o olasılıklar zincirinin içine bırakıyorsun. Bunu ne kadar çok istediğinle de alakalı tabii ama bana bu adımlar çok iyi geldi. Şimdi de yine böyle bir bilinmezlik dönemindeyken aklıma bazı fikirler geliyor, bir şeyler geliyor. Yok olmaz, şimdi yapmayayım, acaba şöyle mi olur diye diye kendimi durdurduğum anlar oluyor. O yüzden bu hikayeleri hatırlamak bana da bir yandan iyi geldi. O küçük adımlar ne kadar büyük hikayelere dönüşmüş diye şimdi keyifle bakıyorum. Umarım bu bölüm size iyi gelmiştir. Anlatmak bana yine iyi geldi. Bu bölümü ihtiyacı olan birileriyle paylaşırsanız belki onların da yepyeni maceralara yelken açmalarına destek olabilirsiniz. Beni sosyal medyada @nazlicalli olarak bulabilirsiniz. Ve bu podcast'i dinliyor ve hala takip etmiyorsanız yeni bölümlerden haberdar olmak için takip et butonuna basabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için yine çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüme kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.